Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli takipçilerimiz, Almanya'dan Rusya'ya kritik çağrı geldi. Derhal anlaşmaya geri dön ifadeleri kullanıldı. Almanya Rusya'yı yeni START nükleer anlaşmasına geri dönmeye çağırdı. Almanya, Rusya'ya Amerika ile imzaladığı yeni stratejik silahların azaltılması anlaşmasına geri dönmesi çağrısında bulundu. Değerli takipçilerimiz, Cenevre'deki Birleşmiş Milletler Silahsızlanma Konferansı'nda konuşan Almanya Dışişleri Bakanı Annalena Baerbock, yeni START'ın Amerika ve Rusya arasında kalan son nükleer silah kontrolü anlaşması olduğunu ifade etti. Rusya'yı bu konuda Amerika ile diyaloğu sürdürmeye davet eden Baerbock, yeni START'ın ikili bir anlaşma olduğunu da hatırlatarak, ancak bu anlaşma aynı zamanda bu gezegendeki her devlet için küresel istikrar ve güvenliğin garantörüdür. Vladimir Putin'i yeni START'a geri dönmeye ve Amerika ile anlaşmaya ilişkin diyaloğu yeniden başlatmaya çağırıyoruz. Bunun tüm dünyada hepimizin yararına olacağına yürekten inanıyorum dedi. Baerbock, Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi'nin Ukrayna ile ilgili soruşturma komisyonunun görev süresinin uzatılmasını da istedi. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, ülkesinin Amerika ile yapılan ve kıtalar arası nükleer balistik füze kabiliyetlerini dizginlemeyi amaçlayan yeni START anlaşmasına katılımını askıya aldıklarını açıklamıştı. Amerika'nın Sovyetler Birliği ile 91'de, Rusya Federasyonu ile 93'te imzaladığı stratejik silahların azaltılması anlaşmalarının devamı olan yeni START anlaşması, Washington ve Moskova arasında yürürlükteki son nükleer anlaşma olma özelliğini taşıyor. Değerli takipçilerimiz, video haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde tekrar bir arada olmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.